İstanbul Offroad Kulübü üyesiyim. Geçen yarış e, iyi geçti Ankara Gücü'nde. Kendi sınıfımızın birincisiyiz. Genel klasman dört gidiyoruz. Bu yarışta bir sıkıntı olmazsa bakacağız, göreceğiz.
Spor turizmi e, bizim şehrimizin altyapısına çok uygun. İşte bunlardan e, kentin e, içerisinde yaşayan insanlar tarafından çok beğenilen, çok da yapılan e, offroad sporu e, başladığımızdan bu yana bu üçüncü ayağı üç defadır yapıyoruz arka arkaya. E, daha önce vardı ama Türkiye yarışması haline ilk kez bizim dönemimize geldi e, ve ayaklarını burada yapmaya başladık. Ben e, bu konuda destek veren Offroad Kulübü Başkanımıza, Kaymakamımıza çok çok teşekkür ediyorum. Perenkoğlu'na teşekkür ediyorum. Yarışmalarımızın ana sponsoru oldular. Ee, Safranbolu'nun turizm değeri gitgide artıyor. İşte bunlardan birisi turizm, e, motorlu sporlar turizmi. Şehrimize hayırlı olsun. Ve başarılar diliyorum yarışmacıların hepsine.
Yarın da devam ediyor mu bu? Ersin ne yapıyor?